Siz de Resul-i Ekrem Efendimizin kardeşlerim dediklerinden olabilirsiniz. Kardeşlerim, özledim onları. Ya Resulallah, biz senin kardeşin değil miyiz? Kim bu kardeşlerin? Benim kardeşlerim ümmetimin sonunda gelecek. Benim ümmetim yağmur gibidir. Başımı daha hayırlı, sonumu daha hayırlı bilinmez. Onlar bidatları, hurafeleri, kafirleri, zalimleri, Yahudi ve Hristiyanları taklit etmeyi, onları benzemeyi kerih görecek, uzak duracak, sünnete ittiba ederek Rabbinin rızasını kazandıracak, yüz şehit sevabı aldıracak bir hayata talip olacaklar. Sünnet üzere yaşamak. Onlara elli katı sevap verilecek. elli katı. Ya Resulallah, o zamanki insanlardan birisinin elli katı mı, yoksa bizim aldığımız sevabın elli katı mı? Dikkat! Sizin aldığınız sevabın elli katı verilecek. Sizin aldığınız sevabın elli katı verilecek. Bu fırsat kaçırılır mı? Gelin o zaman. Efendim, müjdecim, kurtarıcım, peygamberim, sana uymayan ölçü hayat olsa teperim deyip adım adım karış karış Resul-i Ekrem'in izinden, yolundan, sünnetinden gitmeye ve onun eteğini sımsıkı tutup asla bırakmamaya gayret edelim.